Değerli takipçilerim ve oyunu müdavimleri, hepinize merhaba. iki bin yirmi bir model etkinlik taktikleri videolarının yenisiyle karşınızdayız. Ekranda da göreceğiniz üzere etkinliğimizin adı Savaş İçin İçtima. Gerçi şu an görmüş olduğunuz etkinlik ittifak etkinliği ama ittifak etkinliğinde yapmanız gereken şeyler aslında tekli etkinlikte yapmanız gereken şeylerle birebir aynı. Tek farkı ittifak etkinliği olduğu zaman ittifakınızdaki herkesin bastığı askerlerin toplam skorları hesaplanıyor. Öncelikle şuna bir tamam diyelim. Hemen ardından da etkinliği tanıyalım hızlıca. Savaş için içtima etkinliğinde basacağınız asker türüne göre alacağınız puanlar değişiyor. Ama basacağınız asker türüne ya da eğiteceğiniz asker türüne göre harcayacağınız kaynaklar da değişiyor. Dolayısıyla benim tavsiyem T beş basmanız. Duruma göre sırf skora oynayacaksanız T bir de basabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Ama ihtiyacınız yoksa T beş basmanızı öneririm. Klik basmanızı önermem çünkü klik verdiği skora nazaran harcadığı kaynak daha fazla. Dolayısıyla aynı kaynağa daha fazla skor alabileceğiniz askerler basabilirsiniz T birde veya T beşte. Eğiteceğiniz herhangi bir T bir asker için bir puan, T iki asker için iki puan, T üç için üç puan, T dört için dört puan, T beş için beş puan alırsınız her bir asker için. Her bir klik içinde level bir ya da level iki olması fark etmez. Ee, yirmi puan alırsınız arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyorsunuz size söyleyeyim. Öncelikle ajan çalıştırıyorsunuz. <clears throat> Çalıştırdığınız ajanların e, hızlı bir şekilde çalışması gerekiyor tabii. Bu ajanlar size eğitim hızı verecek arkadaşlar. Burada hangi ajanın hangi görevde başarılı olduktan sonra ne verdiğini de görüyoruz bu arada. Ee, bu birinci ajanda değilmiş. Hemen bakalım ikinci ajana. Toplama hızı veriyor, sefer hızı veriyor, inşaat, eğitim ve araştırma hızı veriyor. Bakın ikinci ajanın, şu ortadaki ajanın üçüncü görevi eğitim hızı veriyor artı yirmi beş. Bu eğitim hızı klikler için geçerli değil bakın. T birden T beş olan askerler için geçerli. Ardından ittifak arazinizde bayrak arıyorsunuz, sancak arıyorsunuz. Şu tarz bir sancak arıyorsunuz. Bu sancakların bazılarında eğitim hızı veriyor. Bu sancağa da gidip el koyuyorsunuz. Hemen ardından kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Örneğin benim asker basma kıyafetim bu.
Ee, ama T bir T beş arası askerler için geçerli kıyafet bu. Eğer ısrarla klik basacağım diyorsanız klik eğitim hızı ve klik eğitim kapasitesi kıyafetleri giymeniz gerekiyor. Bu şu sette görmüş olduğunuz kıyafetler klik eğitiminde işinize yaramıyor. Ee, nitekim bende klik eğitimi için bir başlık yokmuş. Ama burada var mesela. Klik birim eğitim hızı, klik birimi eğitim kapasitesi. Rütbe artışı için bile göğüslük var mesela. Bunu seçtiğimiz zaman klik birimi eğitim hızı tek seferde ne kadar çok asker mi eğitmek istiyorsunuz ya da tek seferde ne kadar hızlı asker mi eğitmek istiyorsunuz? Kıyafetlerinizi buna göre seçebilirsiniz. Bakın benim şu görmüş olduğunuz kıyafet seti hız, eğitim hızı. Ama bunu eğitim kapasitesi olarak kullanabilirim mesela. Eğitim kapasitesi olarak da giyebilirim. Bu başlık yerine bu başlığı giydiğim zaman tek seferde eğitebileceğim asker sayısı artar. Ama hızı da artar. Ee, hız düşürecek bir kıyafet giymediğim için asker basmanın maliyeti artıyor. Süre olarak maliyeti artıyor. Süre olarak maliyet nedir? Tıklayalım kışlaya arkadaşlar. Ben de şu anda iki tane e, hali hazırda yürüyen eğitim var. Ama örneğin T beş silahşör basmak istiyorum. Eğer hız olarak basarsam şöyle göreceksiniz. Siz de görün lütfen. Tek seferde iki yüz otuz bir buçuk K T beş basabiliyorum. Ve bunun gideri yirmi dokuz gün. Altın karşılığı yedi bin dokuz yüz altın. Kıyafetlerimi kapasite olarak giyersem şuradaki sayı artacak. dört yüz bine falan çıkabilir. Ama süre işte kırk elli güne yükselecek. Buradaki altın da dokuz bin on bine falan çıkacak. Bununla birlikte bir şey daha yapabilirsiniz hızlıca asker basmak için. Şurada kalkan simgemize tıklayalım. Aktif bonusları veya aktiflenebilecek bonusları görelim. Burada bakın eğitim hızı bonuslarımız var. Bu eğitim hızı bonuslarından hangisi sizin için o etkinlikte daha efektif olacaksa, örneğin emsalsiz olmayan bir etkinlikse burada atıyorum işte sekiz saatlik yüzde yüzlük var bakın en altta. Bende kırk altı tane varmış. Bunu kullanmayabilirsiniz. Yani sadece baraj geçeceğim diyorsanız şu üsttekilerden birini kullanıp az asker basıp hemen ister altınla ister hızlandırıcıyla basabilirsiniz. Burada küçük bir detaydan bahsetmek istiyorum. Hadi bunu da etkinleştirelim bir tanesini. sekiz saat için kırklığı bu iyileştirme. <laughs> Şuradan sekiz saat için on beşlik var mesela. Aktifleyelim.
Şimdi bir paralı pelerin var arkadaşlar. Paketlerden gelen bir pelerin var. Bu pelerin ile eğitime başlarsanız eğer, bu pelerin size eğitim kapasitesi de veriyor, eğitim hızı da veriyor ama yanında talim ustası diye bir becerisi var. Normalde yirmi dokuz gün sürecek olan e, bir asker eğitimini basarsanız eğer, eğitime başlarsanız eğer, orada yine yirmi dokuz günü görüyorsunuz örneğin. Ama süre hızlandırıcılarla bu eğitimi hızlandırmak isterseniz yirmi dokuz günlük hızlandırıcı harcamanıza gerek kalmıyor. Artı yedi olarak size bir avantaj sağlıyor. yirmi dokuz gün yerine yirmi altı günde yirmi beş günlük hızlandırıcı kullanarak bu eğitimi tamamlayabiliyorsunuz. Talim ustasına tıklayalım ve marifetini görelim. Kışladaki birliklerin eğitimini hızlandırmada kullandığında hızlandırma ürünlerinin tesirini arttırır diyor. Yani üç günlük hızlandırıcı kullandığınızda yirmi dokuz günden yirmi altı güne düşmeyecek. yirmi beş gün on dört saate düşecek örneğin. Tecrübe edelim mi? Hali hazırdaki eğitimime tıklayalım, hızlandırmaya bakalım. Şuraya mesela bakın. yirmi iki gün on altı saat kalmış. Şimdi bir tane üç günlük hızlandırıcı kullanırsam ne olur? on dokuz gün on altı saate düşer, doğru mu? Bir tane üç günlük kullanalım mesela. Bakalım on dokuz gün on altı saate mi düşecek yoksa daha mı aşağıya düşecek? on dokuz gün on bir saate düştü. Bir tane üç günlük harcadığım için bana ekstra beş saat verdi avantaj olarak. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Özellikle emsalsizli etkinliklerde asker basmayı kaçırmayın. Emsalsiz, kıymetli, bir an evvel emsalsizinizi olabildiğince yükseltmeniz gerekiyor. Ee, elinizden geleni ardınıza koymayın. Toplam skorunuzu kasın. Gerek ittifak katkısı sağlayın. Çünkü ittifak etkinliklerinde üçlü barajı geçtiğiniz zaman, üçüncü dönüm noktasını geçtiğiniz zaman ittifakınızdaki herkese, etkinliğe katılsın katılmasın herkese üç günlük kalkan veriyor. Farm kaleleriniz kendi ittifakınızdaysa bu e, kaçırılmayacak bir fırsattır kalkan almak için. Arkadaşlar savaş için içtima etkinliğini kısaca anlattım. Klikler için ayrı kıyafet giymeniz gerekiyor. Var olan eğitim hızı ya da eğitim kapasitesi kıyafetleri klik eğitiminde geçerli değil. Kliklerin birinci seviye veya ikinci seviye olması fark etmiyor puan açısından ama kaynak açısından fark ediyor biliyorsunuz. Ee, T bir ve veya T beş aralığında asker basacaksanız da normal eğitim hızı veya eğitim kapasitesi kıyafetlerini kendi tercihinize göre giyebilirsiniz. Hızlandırıcı kullanmak istiyorsanız ve pelerininiz varsa lütfen doğru kıyafetleri kullanmaya özen gösterin. Bu kaydın burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Bir sonraki etkinlik taktiği kaydında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.